Evet, değerli basın emekçileri hepinizi saygıyla selamlıyorum ee, Bugün haftanın ilk günü ve ne yazık ki acı bir başlıkla basın toplantımıza başlıyoruz 21 Ocak salı günü bütün Türkiye'de tanıklık ettiği şekilde 11 saat süren bir yangın sonunda Grand Kartal Otelde 36'sı çocuk 78 canımızı yitirdik ne yazık ki? Öncelikle hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyorum. Halihazırda hastanede tedavileri devam edenlere de acil şifa dileklerimi iletmek istiyorum. Tabii bu kayıpların sadece birer rakam olmadığını, her birinin bir can, bir evlat, bir anne, bir baba, bir kardeş, bir dost, bir yaşam, bir mücadele olduğunun altını çizmek istiyoruz. Söz kurmak gerçekten çok zor. Çünkü her seferinde bu ülkede yitip giden yüzlerce, binlerce canımız oluyor. Biz buradan gelip söz kuruyoruz. Ama hala hazırda gerçekten önlem alması gerekenler, insanı yaşatma sorumluluğu taşıması gereken iktidarın hiçbir şekilde bu sorumluluğu almadığını görüyoruz. O anlamıyla bu ülkedeki bütün halkın, her birimizin en büyük talebinin adalet olduğunun altını çizmek gerekiyor. Evet, adalete ulaşmadığımız için bütün bu katliamlarda, bütün bu felaketlerde, bütün bu facialarda adalet sağlanamadığı için ne yazık ki yenilerinin olmasına da kapı aralanmış oluyor. O anlamıyla bu sürecin şeffaf ve güvenilir bir şekilde soruşturmanın yürütülmesi e, çok önemliydi. Ama ilk dakikadan itibaren buna dair güvenimizde de yerle yeksan oldu. Çünkü çok hızlı bir şekilde Basın sansür edildi, gizlilik e, hemen hızlı bir şekilde yayın yasağı getirildi ve aslında süreç hem kamuoyundan hem toplumdan hem de Türkiye halklarından kaçırılmak istendi. Onu ifade edelim. Şimdi bütün bu politikaları neden yaşıyoruz? Bütün bu felaketleri neden yaşıyoruz? Çünkü iktidarın politikasının temelinde aslında insan yaşamı yok. İnsanı yaşatmak, doğayı korumak, gerçek anlamda insan refahına yönelik hiçbir bakış açısı olmadığını görüyoruz. Varsa yoksa rant, varsa yoksa talan, varsa yoksa sermayeyi yandaşı palazlandırmak üzere bir politikasının, bir siyasetin olduğunu görüyoruz ne yazık ki. İçinde insan olmadığı için de her şey felakete dönüşüyor. Çok basit önlemlerle, alınabilecek önlemlerle insanlar yaşayabilecekken, yaşatılabilecekken önlem alınmadığı için <laughs> Ne yazık ki canlar aramızdan yitip gidiyorlar. O anlamıyla Bolu'daki meseleyi sadece bir yangın olarak değil, aslında bir sistem krizi olarak görmek gerekiyor. Bir yönetememe krizi olarak görmek gerekiyor ve bu krizin müsebbibinin de tabii ki halkın yaşamını, halkın güvenliğini, halkın sağlığını hiçbir şekilde gözetmeyen iktidarın olduğunu bunun merkezinde de söylememiz gerekiyor. Bu yönetememe aslında halkın önceliklerini, halkın yaşamını önceleyememe meselesi işte 11 saatlik yangında gözler önüne girdi. Evet, herhangi bir yerde 35 insan toplansa bu hükümetin aleyhine slogan atsalar, bu hükümetin politikalarını eleştirseler oraya onlarca tomayanlar, yetmedi helikopterlerle uçuş yapanların 11 saat süren otel yangınına müdahale edemediğini, 11 saat boyunca o yangını söndüremediğini, insanların camlardan çarşaf sarkıtarak yaşamlarını kurtarmaya, çocuklarını kurtarmaya çalıştığını görüyoruz. Demek ki orada şöyle bir ihbar yapılsaydı aslında yangın ihbarı yerine ya solcular burada, devrimciler burada, muhalifler burada eylem yapılıyor denilseydi belki de hızlı bir şekilde oraya gidilecek, müdahale edilecek ve o yangın da sönecekti. O anlamıyla iktidarın önceliğinin sadece ve sadece bu ülkedeki muhalif sesleri bastırmak, onları gözaltına almak, onları tutuklamak olduğunu görüyoruz. Bu ülke halklarını yaşatmak onların refahını ve sağlığını sağlamak yönünde hiçbir önceliği olmadığı açık ve net. Niye yaşıyoruz bütün bunları? Denetlemesi gerekenler kurumları denetlemiyor. Denetlemesi gereken bakanlığın başında aynı oteli pazarla, pazarlıyor aynı şekilde. Yani düşünün bir tur şirketiniz var. Grand Kartal Otel'in odalarını satıyorsunuz. Ama aynı zamanda siz oteli denetlemekte de görevli olan bakanlığın başındasınız. Nasıl olacak? %30 her odayı satarken kar elde ediyorsunuz. Oteli cilalamanız lazım, parlatmanız lazım, çok güzel göstermeniz lazım. Eksiksiz demeniz lazım. Para kazanacaksınız çünkü ve bunu yapıyorsunuz. Ama bir taraftan da bakanlık koltuğunda oturuyorsunuz. Turizm bakanısınız. O oteli denetlemek, orada oraya giden insanların yaşamını korumak gibi bir önceliğiniz var ve tercih yapıyorsunuz. Çok açık ve net bu tercih yaşamdan yana değil, insandan yana değil, kamudan yana değil, toplumdan yana değil. Cebinizden, cüzdanınızdan yana. Kendi kazancınızdan yana tercih yapıyorsunuz. Ama soru burada şu olmalı. Bir turizm oteller zengini, otel zincirleri sahibi nasıl bir kamu hizmeti olan Kültür ve Turizm Bakanlığı koltuğunda oturabilir? Halkın en temel hakkı olan sağlık hakkının yürütüldüğü Sağlık Bakanlığı'nın başına nasıl hastane patronları getirilebilir? En temel başlık olan kamusal eğitimin başına nasıl özel okul zincirleri olan insanlar oturtulabilir? Oturtuldu çünkü bu ülkede. Soru bu. Çürüme buradan başlıyor. Devleti şirketleştiren, kamu hizmetlerini tasfiye eden, bütün kamunun çalışmalarını, hizmetlerini bir maliyet, bir yük olarak gören, halkı sırtında bir yük olarak gören, tek önceliği sermaye, tek önceliği patronlar, tek önceliği yanlaşlar ve tek önceliği kendi kesesi olan bir çürümüş sistem inşa ettiler ve bu sistemin altında bütün toplum olarak kalıyoruz. Bütün insanlar bu sistemin altında inim inim inliyorlar, yaşamlarını yitiriyorlar. Daha yeni yıl dönümü yaklaşıyor bakın 6 Şubat'ın. Resmi rakamlara göre 50 bin. 100 binden fazla insanı yitirdik. Gördük canlı canlı tanıyız biz o depremin. O depremdeki insanların çaresizliğinin, beton binaların altındaki evlatlarını kaybeden annelerin, kardeşlerin gözyaşlarının tanıyız. Tek bir müdür ya, tek bir müdür istifa etti mi? Görevden alındı mı? Hayır. Herkes yerinde, herkes aklandı. Kader denildi, mukadderat denildi. işin içinden sıyrıldı. Asrın felaketi dediler. Ellerini yıkadılar, köşelerine oturdular. Ya bu felaket sadece bize mi felaket? Japonya'ya niye felaket değil? Niye başka bir ülkeye felaket değil? Bu ülkede rüzgar esse insan ölüyor ya. Yağmur yağıyor, selden insan ölüyor. En ufak depremde can kaybı oluyor. Yangın çıkıyor, 78 insan kaybediyor. Los Angeles'ta günlerce yandı ya. 150 bin, en son 50 bin insan tahliye edildi. Can kaybı 28. Hiç mi insan utanmaz? Hiç mi bununla ders almaz? Yok. Hiçbir sorumluluk duyma yok. Her şeyi merkezleştirdiler. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kurdular. Ortada denetim yok. Parlamento işlevsiz. TMOP'un yetkilerini, meslek odalarının yetkilerini tırpanladılar. Yönetmelikle yangın yönetmeliği çıkararak gerçek anlamda belediyelerin yetkilerini tırpanladılar. Tam bir denetimsizlik içerisinde parasına para katan patronlar ordusu yarattılar. Geceliğini 30 bin liraya, 40 bin liraya sattığı Otelin yangın alarmı yok ya, yangın alarmı yok. Kaçış alanlarını gösteren işaretlemesi yok. Ve bu ülkede hala bakan yerinde oturuyor, hala hükümet yerinde duruyor. Ya yani kıyamet kopmalı, kıyamet kopmalı. Ama yok, utanma yok, arlanma yok, sorumluluk yok. Eskiden insanlarda vicdan olur diye, birinden bir sorumluluk hissiyatı olurdu. Şimdi ne diyorlar? Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yangın bölgesine gittik. Cumhurbaşkanı talimat vermese bakan beyler demek oturacak. Senin görevin o zaten. Yangın bölgesine gideceksin. Senin görevin o zaten. Denetleyeceksin. Engelleyeceksin. Ama yok talimatsız çalışamıyorlar. Talimatsız istifade edemiyorlar. Talimatsız adım atamıyorlar. Cumhurbaşkanının tesipleriyle, Cumhurbaşkanımızın emriyle, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla. Bütün bu talimatların altında ne oluyor? İnsanlar ölüyor. Depremde ne dediler? Talimat bekledikleri için geç müdahale oldu. Korktukları için seferberlik ilan etmediler. Askeri kışladan çıkarmadılar. Kimse gidemedi o deprem bölgesindeki yangınlara. İnsanlar göçük altında can verdi. Ama bunun hesabını soran var mı? Yok. Bunların hiçbirine bakıyoruz yok. Bakın. Bakanlık 37 gün önce Grand Kartal Otel'de denetim yapmış. Sonuç hiçbir şey yok. <laughs> Her şey güllük külistanlık. Otel çalışmasına devam etmiş. Tedbirlerde bir eksiklik yok denilmiş. Ve göz yumulmuş. Çok açık ve net bir şekilde göz yumulmuş. İltimas geçilmiş. Aynı otelin teşvik üzerine teşvik aldığını görüyoruz. Teşvik verirken iyi, denetleme yaparken göz yumuluyor, denetlenmiyor görmezden geliniyor. Sonuç 78, 36'sı karne tatilinde çocuk olmak üzere 78 canımızı yitirdik. Bunun kabul edilemez olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Bu anlamıyla bütün 22 yıllık iktidarı boyunca AKP'nin bu adına felaket denilen aslında çok normal olan doğa olaylarında tam 54.780 yurttaşımızı kaybetmişiz. Kim bunun sorumlusu? Bu iktidar değilse kim? tabii ki bu iktidar. Bir de yetmiyor. Bakın, yangın oldu, ertesi gün mega topladılar. Milli Güvenlik Siyaset Belgesini yenilediler. İnsanların her gün öldüğü bir ülkede, açlıktan, yoksulluktan, yangından, depremden, selden, her şeyden öldüğü, yaşamımızın güvende olmadığı, kadınların erkekler tarafından her gün katledildiği ülkede işleri yok, güçleri yok. Yangının ertesi günü mega toplayıp Milli güvenlik siyaset belgesini yenilediler. Hangi milli güvenlik? Hangi güvenlik? Bizim güvenliğimiz yok ki. Tesadüfen yaşıyoruz. Tesadüfen yaşıyoruz bu ülkede ama birileri gidiyor orada hali hazırda milli güvenlik belgesini yenilemeyi bir muhalefet olarak ifade ediyor. O anlamıyla bu tutumu reddediyoruz. Bu sürecin şeffaf bir şekilde soruşturulması gerekiyor. AKP sözcüsü Ömer Çelik açıklama yapmış. Bütün failler ve sorumlular açığa çıkaracağız demiş. Biz Sayın Çelik'e çağrı yapıyoruz. Çok uzakta aramanıza gerek yok. Aynı kabinede yan yana oturuyorsunuz. Aynı kabinede Turizm Bakanı'yla yan yana oturuyorsunuz. Bunun bilirkişi raporlarında açık ve net söyleyelim. Sorumluları net. Turizm Bakanlığı, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü, Bolu İl Özel İdaresi, otel işletmesi bu facianın, bu yangının birinci dereceden sorumlusu. Buyurun, failler ortada. Gereğini yapın. Turizm Bakanı hala nasıl geziyor ortalıkta? Grand Turizm Bakanı olarak sallana sallana geziyor. En ufak bir özür yok, en ufak bir utanması yok. En ufak bir öz eleştirisi yok. Hiçbir şey olmamış gibi orada kabinede Ömer Çelik'in yanında oturuyor. Sayın Ömer Çelik de çıkmış bize. Buradan bütün failleri, sorunları ortaya çıkaracağız diyor. Bizim söze karnımız tok. Çok açık ve net söyleyelim. Çünkü işin ucunda olan yaşamlarımız, halkımızın yaşamı. Gereğini yapın. Turizm Bakanı derhal istifa etmelidir. Görevden alınmalıdır. Bütün ihmali bulunanlar görevden alınmalıdır. Kamuoyuna açık, şeffaf bir şekilde bilgilendirme yapılmalıdır. Bilir kişi raporları ve bu hukuki süreci yürütenler baskı altına alınmamalıdır. Çok açık ve net söylüyoruz. Hükümet sorumluluğu üzerinden atmak için elinden geleni ardına koymuyor. Maşallah algı operasyonlarından medya manipülasyonlarına kadar 7-24 bunun için çalışıyorlar. Keşke 7-24 algı ve manipülasyon için çalıştıkları kadar o otelin eksikliklerini gidermek için çalışsalardı. Bunu da yapmıyorlar. Şimdi de AFAD gibi bir yangın merkezi yangın teşkilatı kuracaklarmış. Allah akıl fikir versin ne diyelim Allah akıl fikir versin. AFAD'ın ne olduğunu depremde gördük. Bu merkezleşmiş teşkilatların nelere mal olduğunu gördük. Hala 21. yüzyılda 2025 yılında merkezi teşkilatlar ve kurumlar kurarak işi çözmeye çalışmanın kendisinin en büyük handikap olduğunu altını çizelim. Bugün yerel yönetimler güçlendirilmiş olsaydı, yerel yönetimlerin yetkileri geniş olmuş olsaydı, meslek odalarının denetim yetkileri tırpanlanmamış olsaydı bu felaket ve bunun gibi felaketler olmayacaktı. Ama hala buradan ders alınmadığını görüyoruz. Buna da söyleyecek bir şey yok. Sayın Besim mensupları, şimdi biliyorsunuz 22 Ocak tarihinde heyetimiz İmralı'da Sayın Öcalan'la yaklaşık 4 saatlik bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmede heyetimizin ilk görüşmesinde yani 28 Aralık tarihinde yaptığı görüşmeden sonra mecliste grubu bulunan ve grubu bulunmayan bütün siyasi partilerle yaptığı görüşmeler bu görüşmelerin içerikleri bu bütün siyasi partilerin görüş, düşünce, eleştiri, öneri ve itirazları dikkatle not edilmişti. Bütün bunlar bizzat Sayın Hocalan'a ilk elden aktarıldı ve geniş kapsamda da üzerine değerlendirmeler yapıldığını ifade etmiş olalım. Bu anlamıyla Sayın Öcalan'ın aslında bu meselenin çözümü açısından hala hazırda bir şans olduğunu takındığı tutum durduğu yerin Türkiye halkları, Orta Doğu halkları ve Kürt sorunun demokratik çözümünde çok önemli bir belirleyici olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Kendisinde ifade ettiği gibi bu sefer gerçekten bu sorunu çözmek e, gerekiyor. Bu şansı, bu tarihi fırsatı gerçekten değerlendirmek gerekiyor. Bu anlamıyla bu tarihi fırsatı heba edecek, bu tarihi fırsatı ıskalamamızı sağlayacak bütün söz, eylem ve pratiklerden de hükümetin özenle kaçınması gerektiğinin altını çizmek istiyoruz. O anlamıyla e, hükümetin hedef olarak ortaya koyduğu toplumun genel olarak beklentisini Beklenti içerisinde bulunduğu bu çözüm tartışmalarının nihayete ermesi, gerçek anlamda e, pozitif sonuçlanması için de hızlı bir şekilde hükümetin pratik adımlara yoğunlaşması gerektiğini de ifade edelim. Sadece gidiş gelişlerle, sadece sözle bu sürecin yürüyemeyeceği de açık ve net bir gerçek. Bunun altını çizmek e, istiyoruz. Bu anlamıyla hızlı bir şekilde <laughs> yasal çerçeve için. Özellikle meclisin inisiyatif geliştirmesi, meclisin bu konuda sorumluluk üstlenmesi gerektiğini ifade edelim. Halihazırda tecrit koşulları devam ediyor. Sayın Öcalan'ın rolünü oynaması, bu Kürt sorunun demokratik çözümündeki gerçek anlamda bu tarihsel fırsatın ıskalanmaması için Sayın Hocanın çalışma koşullarının hızla düzeltilmesi, tecritin kalkması, sağlık, güvenlik ve özgürlüğü için hızla adımlar atılması gerektiğini de ifade edelim. Bu mesele sadece Kürt sorununun çözümü meselesi değildir. Bu mesele aynı zamanda bütün Türkiye'nin demokratikleşmesi meselesidir. Türkiye'nin demokratik bir hukuk devleti olması meselesidir ve bu ülkede yaşayan 85 milyon yurttaşın meselesidir. Bu anlamıyla halihazırda bütün mecliste bulunan siyasi partilerin, meclis dışındaki siyasi partilerin ve bütün toplumsal kesimlerinde bu çözüm tartışmalarına omuz vermesi beklentimizi de ifade etmek istiyorum. Yine e, bugün Merkez Yürütme Kurulu'muz toplanacak ve e, heyetimizin aktarımları e, çerçevesinde de bugün e, yeni yol haritamızı e, tartışacağız ve e, bu konuda da bazı kararlar alacağımızı da kamuoyuna ifade etmek istiyorum. Değerli basın emekçileri, Son bir başlık daha birkaç şeyi daha vurgulayıp e, hızla bitirmek istiyorum. Bu hafta gelen yine torba yasa var. Bu torba yasanın en içerisindeki en önemli düzenleme aslında emekli maaşlarıyla ilgili düzenleme. Bunu çokça mecliste konuştuk ama altını hızlıca çizip söyleyeyim. Resmi enflasyonun bile yüzde 45 olduğu bu ülkede 15 yüzde 15.75 oranında emekli maaşlarına zam yaptılar ve 12.500 liradan on dört bin 469 liralık bir ücret artışı gerçekleştiler. Bunun tam bir insafsızlık olduğunu, emekliliği aslında yoksulluğa, açlığa, sefalete terk etmek olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Asla kabul etmiyoruz. Yani emeklerin gayri safi milli hasıladan aldığı payın son 5 yıl içerisinde yüzde 28 oranında düştüğünü görüyoruz. Her gün gerçek anlamda toplumsal refahımızın gerilediği, borçların, bu ülkedeki bütün zararların aslında toplumsallaştırıldığını, bütün karların ve maliyet karların da sermaye bir avuca aktarıldığını görüyoruz. Yine gelen torba yasa içerisinde işsizlik sigortası fonuna ilişkin bir düzenleme var ki biliyorsunuz 2024 e, e, Aralık ve Ocak yılları e, Ocak ve Aralık aylarında 33.33 ot, e, liralık yani aylık bin liralık e, yine e, sermayeye bir aktarım yapılıyor. Onlara asgari ücret desteği veriliyor. Bu anlamıyla işsizlik sigortası fonu 99 yılında kurulduğunu hatırlatmak istiyorum. İşsiz kalan ee, işçilere iş buluncaya kadar bir en azından asgari bir geçim e, yardımı olduğunu ifade edelim. Ama bu fondan hiçbir şekilde işçilerin faydalandırılmadığını, aksine fonun sermayeyi destekleme fonuna dönüştüğünün altını çizmiş olalım. Şu ana kadar toplamda e, fondan faydalananlara baktığımız zaman sadece 2023 yılında e, işsiz işçilere ödenen yani işsiz kalan işçilere ödenen payın %18.5 iken patronlara yapılan desteğin oranı ise yüzde 67. Yine diskin yaptığı araştırmalara göre işsiz kalan işçilerin yüzde 87'si işsizlik fonundan faydalanamıyor. O anlamıyla adı işsizlik fonu olabilir ama aslında sermayeyi e, patronları destekleme fonu olarak da ifade edersek yanlış olmayacak. İçerisinde anayasaya aykırı maddelerin olduğunu ifade etmek istiyorum ve bu anlamıyla en önemlisi tasarruf mevduatı fonuna yani TMSF'ye yeni bir kayyumluk yetkisi verildiğini bu anlamıyla muhalif olan iş insanlarının mallarına çökmenin yasasını da şimdi meclisten geçirmeye çalıştıklarının altını çizmek gerekiyor. Bu anlamıyla hem ee, işsizlik sigortası fonundaki mesele hem emekli maaşlarının en asgari en altta düzenlenmesi hem TMSF'ye verilen yetkinin kendisi ve aynı zamanda devlet denetleme kuruluna ilişkin ki anayasa aykırıdır bir iki ve üçüncü maddelerin her birisi bu torbadakilerin bunlara ilişkin itirazlarımızı mecliste yapacağız ve kesinlikle bu yasa torbaların torbası olan bu torba kanun teklifine de destek vermeyeceğimizi ifade etmek istiyorum. Değerli basın emekçileri biliyorsunuz son günlerde baskı ve gözaltılarda hız kazandı. Bu anlamıyla bileşenimiz olan Ezdenler'in Sosyalist Partisi'ne e, yapılan operasyon sonucunda içerisinde e, eş başkan Deniz Arktaş, Sosyal Kadın Meclisi Genel Sözcüsü Tanya Kara ve Sosyalist Gençlik Dernekleri Federasyonu eş başkanı Berfin Polat'ın da bulunduğu 34 yoldaşımız gözaltına alındı ve tutuklandı. Bu gözaltı ve tutuklamaları asla kabul etmiyoruz. Bugün tutuklanması gereken birileri varsa 78 canımızın yaşamına mali olan Grand Kartal Otel'in failleri tutuklanmalıdır. Orada o yangına yol verenler tutuklanmalıdır. Denetim görevini yerine getirmeyenler tutuklanmalıdır. Ama ne yazık ki kayyumu proteste eden, bu ülkedeki hukuksuzlukları proteste eden, demokratik, eşitlikçi, özgürlükçü bir ülke için mücadele eden devrimciler, sosyalistler tutuklanıyor. Onlar gözaltına alınıyor. Onlara operasyon çekiliyor. Yine bununla da yetinilmiyor. Aslında özgür basın çalışanları her gün hedef gösteriliyor. Her gün sizin gibi burada mesleki görevlerini yapan, halkın haber alma hakkı için 7/24 çalışan basın emekçileri, muhalif basın, özgür basın çalışanları gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Bu da yetmiyor. Şimdi İstanbul Barosu'na operasyon çekmek istiyorlar biliyorsunuz. En son re'sen bir soruşturma başlatmışlardı. Rojava bölgesinde Kuzeydoğu Suriye'deki iki gazetecinin katledilmesiyle ilgili açıklama yaptıkları için şimdi bu soruşturmanın devamı olarak oranın yönetim kurulunda yer alan Avukat Fırat Epözdemir gözaltına alındı ve tutuklandı. Peki bir delil var mı? Hukuki bir gerekçe var mı? Hayır. Ne bir delil var ne bir hukuki gerekçe var. Tamamen İstanbul Barosu'nu kriminalize etmek, İstanbul Barosu'nu seçimde alamadıkları, ikili baro yönetimiyle alamadıkları, bütün baskılara rağmen alamadıkları İstanbul Barosu'na operasyon çekmek için kumpas kurmuş durumdalar. Kumpası işletmeye devam ediyorlar ve bunun üzerinden de her gün adliyede adalet mücadelesi veren, bir avukat arkadaşımızı da gözaltına alıp tutukladılar. Tabii Sayın Fırat Epözdemir'in tutuklanma gerekçesinde özellikle Halkların Demokratik Kongresi ibaresi dikkat çekici. Halkların Demokratik Kongresi'nin eş genel sözcülüğünü yapmış biri olarak şunu ifade edeyim. İçerisinde birçok siyasi partinin Derneğin bulunduğu bir yapıdır. Hem yasaldır, hem meşrudur, hem hukukidir. O anlamıyla Halkların Demokratik Kongresi'nin kırmızı edilmesi, hedef gösterilmesi ve onun üzerinden de bazı kurumlara operasyon çekilmesini de asla kabul etmiyoruz. Sayın Epoz Demir'in yanında olduğumuzu, hukuki sürecini hukuk komisyonumuz aracılığıyla takip edeceğimizi, İstanbul Barosu'nu asla yalnız bırakmayacağımızı, kendileriyle dayanışma içerisinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bugün iliklerini, cübbelerini iliklemeyen ve gerçek anlamda AKP'nin talimatlı yargısının karşısına diz çökmeyen bütün baroları ve bütün avukatları da buradan meslek onuruna uygun daralanan bütün e, avukatları da selamladığımı ifade etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Soru varsa alabiliriz yoksa bitiriyoruz. Çok teşekkürler. Kolaylıklar diliyorum.